Çok ilginç şeyler oluyor. Murat Kurum biliyorsunuz poşu taktı, Kürtçe konuştu falan. Fakat o arada insanlar da haklı olarak hatırlattılar. Dediler ki ya siz Şişli'de bir oyunu sırf Kürtçe, Kürtçe olduğu için bir tiyatro oyununu e, kaymakamlık eliyle yasakladınız. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Oyunun afişi bu. E, ekranlardaki. Evet, e, oyunun afişi bu. Bu iş nasıl olacak? Hatta o kadar enteresan ki Ahmet Hakan bunu köşesinde yazdı Hürriyet gazetesinde. Dedi ki ya nasıl oluyor bu iş? Niye siz Kürtçe bir oyunu yasaklıyorsunuz? Türkiye'de T R T Kurdi var, Kürtçe konuşan insanlar var, tabelalar var vesaire. Bunu yapan siyasi parti sizsiniz. Nasıl bunu yasaklıyorsunuz diye bir yazı yazdı. Ve dün İçişleri Bakanlığı'ndan Ahmet Hakan'ı aramışlar. Bakanlıktan bir bilgi vermişler. Demişler ki böyle bir yasak olmaz demiş İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Bu arada bu kaymakamın bizzat İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya bağlı olarak çalıştığını, yani İçişleri Bakanlığı'nın bir kamu personeli olduğunu da hatırlatalım. Böyle bir yasak olmaz demiş Ali Yerlikaya. Derhal yasak kararı ortadan kaldırılmış. Yani kaymakamın verdiği bu karar geri çekilmiş. Ve söz konusu Kürtçe tiyatro oyunu artık Şişli'de sahnelenecekmiş. Saçma yasağı yasaklayan Yerlikaya'ya bin teşekkür diye yazıyor Ahmet Hakan bugünkü köşe yazısında. Yani sizin anlayacağınız orada da bir gene e, bir e, matematik peşinde AK Parti. Nasıl ki Cumhurbaşkanı tweetinde C H P'nin küskün seçmenlerine, işte kalbi kırık seçmenlerine bir çağrıda bulunuyorsa ya da işte, işte görüyorsunuz bak hizmet gelmeyince nasıl tavrımar oluyorsunuz, verin bize oyu çözelim şu meselelerinizi diye açık açık tehdit edercesine seçmene çağrıda bulunabiliyorsa, DEM Parti'ye de gördüğünüz üzere her yerde bir mesaj vermeye devam ediyorlar. Kabineden tutun, işte efendim bu Ali Yerlikaya'nın bu kararına kadar hepsi bunun bir parçası. Fakat ne yazık ki bir türlü içinden çıkamadıkları bir konu var, o da ekonomi. Hepsini çözüyorlar, hepsine işte bir takım WhatsApp, Twitter mesajlarıyla, İletişim Başkanlığı'nın yayınladığı açıklamalarla bir hal çaresi buluyorlar ama ekonomiye hala bir e, hal çaresi bulabilmiş değiller. Ekmeğe zam geliyor. Bakın simide zam geri çektirildi Ankara'da. Simitçiler Odası Başkanı, dünyanın başka hiçbir ülkesinde yaşanmayacak bir haberdi bu. Ee, bizzat bakanlık tarafından aranıp adama denilmiş ki ne zam mı ya, ne zam mı, seçime giderken zam mı olur, sen durdur bunu ya, dur bakalım bir filan demişlerdi adama. Simit böylece on lirada kaldı ama ekmeğe zam yolda. Bunu bu sefer tüm Türkiye genelindeki oda başkanı açıkladı. Ee, unlu mamuller. Diyor ki adam yani e, biz ne yapalım ki? Akaryakıt zamlanmış, sürekli olarak her şeye zam geliyor. Enflasyon patlamış, döviz uçuyor, her şey uçuyor ve siz diyorsunuz ki e, ekmeğe zam yapma. Nasıl yapmayalım?
Nasıl yapmayalım? Daha dün Trabzon'u verdim size. on sekiz T L oldu tek yön dolmuş masrafı. yüzde iki yüz yetmiş yedi zam gelmiş oldu Trabzon'da ulaşıma. Aynı şekilde barınma krizi var Trabzon'da. Karadeniz'de de var. Kiralar çok artmış vaziyette. Mesela bunu bir türlü hala çözebilmiş değiller. Dün bunu çok uzun uzadıya Doktor Şeref Oğuz'la konuştuğumuz için hani ekstra anlatmayacağım ama asıl dert ekonomi ve orada elleri hakikaten çok dar, çok sıkıntıdalar. Ne yapsalar olmuyor ve İstanbul'un bütçesini geri almak iktidar açısından bir de bu nedenle çok önemli. O bütçeye çok ciddi şekilde ve o kentin rezerv alan rantlarına çok ciddi şekilde ihtiyaçları var. Ee, ekonomi yönetimi son bir karar vermiş kredi kartları ile ilgili. Bunu bilmeniz lazım. Hatırlayın, burada ben gene size aktarmıştım. Demiştim ki akaryakıt satın alma süreçlerinde kredi kartlarının, e, kredi kartlarının, e, komisyonla ödeme yapabilmesi konusunda bir karar aşamasındalar. Bunu bir, bir, e, en çok da kredi kartı, pardon, akaryakıt istasyonu sahipleri istemişti. Kredi kartlarına komisyon olsun, nakitte indirim uygulayalım, biz paramızı alalım. Niye? Çünkü hiç kimse alacağını, borcunu tahsil edelem, edemez durumda. Aynı şekilde kredi kartını da borcunu ödeyemez durumda. Dün Şeref Oğuz anlattı. Dört kredi kartıyla yaşayan insan var. Birinin borcunu diğeriyle, ötekininkini ötekiyle, e, uygulamaya, e, e, ya alan insan var. Ancak bu şekilde bir ay sonunu getirebilen insan var. Şimdi, e, şimdi kredi kartlarıyla ilgili yeni bir düzenleme geliyor. Taksitli alışverişi tamamen bitiriyorlar. Sadece tek çekim, nakit çekim konusunda bir çalışma var. E, limitleri ciddi şekilde düşürüyorlar. İlk defa kredi kartı alacaklarla ilgili yeni bir düzenleme getiriyorlar. Ve tabii ki de, e, e, tüccar, e, sınıfı, yani esnaf bundan fena halde rahatsız. Bundan fena halde rahatsız. E, ve diyorlar ki bunun derhal değişmesi lazım. Böyle bir kararı aman sakın gündeme dahi getirmeyin. E, Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran. Bu çok yanlış bir şey olur. Taksit sayısının sınırlanmasına değil, tam tersine artırılmasına ihtiyacımız var diye açıklama yaptı. Gürsel Baran önemli bir isim. Emine Erdoğan'ın çok yakın akrabası ve şu anda Ankara Ticaret Odası, yani A T O, e, başkanı kendisi. Bayağı yok. Bu taksit işini, e, Nisa'cığım kaldırmayı düşünüyorlar. Yani yeni bir düzenleme oldu. Çünkü neden biliyor musunuz? Yani ekonomide bir yavaşlama, bir daralma, tüketimde bir, bir kısıtlama getirmeye çalışıyorlar. Bunu kamuda yapamadıkları için ancak işte sabit gelirlilerin, e, tüketimi üzerinden bunu yapmaya çalışıyorlar.
Ticaret hayatının ehli olan insanlar da diyor ki biteriz, ekonomi durur. İyi de zaten adamlar bunu yapmak istiyor. Ekonomi dursun istiyor. Büyüme yavaşlasın istiyor. Niye? Çünkü enflasyonu düşüremiyorlar. Enflasyon hala üç hanelerde ve o yüzden de kredi kartlarına çok ciddi bir düzenleme getirmeye çalışıyorlar. Ee, ve bütün esnaf sınıfı, e, iş adamları, ticaret sınıfı buna fena halde karşı e, lobi yapıyorlar şu anda. Cumhurbaşkanı'na ulaşmaya çalışıyorlar ve bütün bunların önünü almaya çalışıyorlar. Bütün fedakarlık çalışan sınıftan ve sabit gelirliden bekleniyor. Ama mesela Anagol'da o neler yapılmış neler. Teşvikler verilmiş, e, ondan sonra vergi indirimi gelmiş. Bakın Boyner Holding Yönetim Kurulu Başkanı Cem Boyner. O da demiş ki nakit kullanımı kaldırılmalı tam tersine. Vergi kaçağı önlenmeli ve bankacılık sistemi daha etkin kullanılmalı. E, alışverişte kredi kartlarına daha fazla taksit getirilmeli. Asıl nakitin önü alınmalı e, demiş Cem Boyner. Yani ticari hayatın devam edebilmesi için. Aynen dün tam olarak bunu anlattı. Feda bizim, kar onların. Tam olarak öyle. Bakın Anagol'da teşvik verilmiş. Efendime söyleyeyim şey yatırım desteği verilmiş. yüzde doksan vergi indirimi verilmiş. Yani bildiğiniz Anagol'da sevdanın yolları bize kurşunlar. Türkçesi bu. Tam olarak senin yazdığın gibi yani. Ekonomideki yeni düzenlemeler bunlar ve bunlar bir Nisan itibariyle hızla e, devreye girecek. Benzer şekilde çok ciddi vergiler geliyor. Zam zaten hiç bitmiyor. Altın döviz de almış başını gidiyor. Bugün altın e, bugün altın iki bin T L'nin üzerine çıkmış. Ben döviz rakamlarına bakmadım ama buyurun işte. Özlem diyor ki okul parası nasıl ödeyeceğiz? Taksit kalkarsa. Zaten nasıl ödüyorsunuz hiç bilmiyorum. Yani o kadar dehşet rakamlara geldi ki özel okullar. Ee, yani hani taksitle bile ödüyor olmanız bana sorarsan e, ciddi şekilde mucize. Hah, Efe çaktı şimdi altını. E, buyurun gerçekten de iki bin T L'nin üzerinde. Dövizde durum ne Efe? Alın buyurun bakın. otuz sekiz seksen sekiz ne ya? Sterlin o rakamlara mı geldi? Aman tanrım. İşte bu. Yani ekonomide durum çok fena ve yeni yıla dev bir bütçe açığıyla girdik. Grafiği yani ekrana getirecek şimdi Efe. Grafiği gördüğünüz zaman uçurumdan yuvarlanmakta olan bir Türkiye göreceksiniz. Buyurun. O yeşil ve kırmızı hat nasıl bir bütçe açığıyla yeni yıla başladığımızı gösteriyor. Gördüğünüz gibi araba uçurumun eşiğinde sallandı uzun süre ama onu orada tutamamışız. Onu orada tutamamışız ve seçim ekonomisiyle birlikte bu bütçe açıkları daha da e, korkunç noktaya varabilir. E bunları bir toparlayacaklar tabii. Bu aşağı doğru ivmelenen bu yeşil ve kırmızının yukarı doğru çıkıyor olması lazım. Onun yukarı doğru çıkabilmesi için bilin bakalım ne olacak?
Siz aşağı doğru yuvarlanacaksınız. Başka yolu yok. Vergi toplayacaklar. Zam yapacaklar. Kredi kartlarına kısıtlama getirecekler. Tüketimi düşürecekler. Sıkı değil, sımsıkı bir para politikası uygulayacaklar ama kamu israfı aynı şekilde devam edecek. Yani Türkçesi bu. bir Nisan'da böyle bir Türkiye'ye uyanacağız. Ha eğer hele bir de işte İstanbul'u, büyük şehirleri falan yerel seçimlerde bu stratejilerle ve şeylerle geri alırlarsa o zaman zaten hiçbir şekilde bir denge vesaire olma ihtimali, e, kalmıyor zaten. O günden sonra dört sene seçimsiz bir Türkiye'de yani iktidar dilediği gibi kafasına göre ekonomiyi de yönetir, her şeyi de yönetir. E, ha bu Türkiye'ye hayırlı mı olur olmaz mı onu ben bilemem. Onu da siz düşüneceksiniz artık. Evet, e, ekonomide de durum bu. Sizin anlayacağınız çok ciddi bir, e, ekonomi yönetimi, e, sıkıntısı var. Bunu çözemiyorlar. Hiçbir şekilde çözemiyorlar. Bugün, e, bugünün iki flash haberi daha var.